Bu sene hiç kredi çekmemişiz.
Bu 17. herhalde başkanım sizin döneminizde.
Hiç kredi çekmemişiz bu sene.
Bu sene çekmemişsiniz de geçen dönemden bu dönem o bu 17. kredi.
Yani 5 yılda 4 defa kredi çekilebilir mi bilmiyorum. 17 defa kredi çekmiş miyizdir? Namık Bey nerede?
Bilmiyorum, söylenti o yönde, onu bilmiyoruz.
Söylenti olmaz.
Evet.
Osman Bey, oylatacağım, ondan sonra sana bir şey soracağım. Bu sefer ben sana soracağım.
Sor başkanım.
17 kredi çekmiş miyiz? Namık Bey.
İkinci bir husus, dün tabii biz söylentiler icabı diye ifade edilmişti başkanımız bu 17 tane kredi çekilmesiyle ilgili 2019, 2020, 2021, 2022 ve 2023 yıllarına ait. Başkanımız da Behçet Başkanımıza işte en fazla yılda bir çekmişsek 5'tir veya 6'dır tarzında ifadede bulunmuştur. Şimdi burada meclisimizin almış olduğu karar burada 2019 yılında 3 tane 2019 101, 102 ve 183. Meclis kararları, 2020 yılında 131, 2020'ye 131 meclis kararıdır bu. 2021 yılında 2021'e 108, 208, 209, 262 ve 283 nolu meclis kararları. 2022 yılında yine 4 tane 22, 49, 180, 196 ve 216 sayılı meclis kararları ve 2023 yılında 17, 40 ve 108 nolu meclis kararlarıyla birlikte yeraltı ihalesi ile ilgili İller Bankası ihalesi hariç 320 milyon TL'lik kredi kullanımı yapılmıştır. 16 tane bizim dün görüştüğümüz, yetki verdiğimiz meclis kararıyla birlikte 17. kredi çekimi oluyor.